Rüya, tohum ekme işin bitti mi? Bak burada ne var? Sen bunun ne olduğunu biliyor musun? Ne bu?
Evet, el arabası.
Ne yapıyorsun buna peki?
Bir şeyler doldurup götürmeye geliyor.
Peki bu şeyler nasıl şeyler olabilir?
Hmm, kürek, kazma, hmm, her şey olur.
Kum olabilir, değil mi? Peki sen olabilir misin? Seni <laughs> koysak bunu taşısak nasıl olur?
Anne burası çok boklu sen. Anne şu ne?
<laughs> Aa bu ne? Sülük mü bu? Aa gerçekten bir şey var içinde. Rüya onu- elleme elleme elleme. Tiksinirim ben.
Mendil anne getir.
Hayır, hiçbir şey getiremem. Buna bindirip şimdi seni gezdireceğim bunun içinde.
Anne bunu nasıl bineyim ben?
Ne olacak, o da gezsin seninle beraber. Sen niye şey yapıyorsun ki ayrımcılık? Beraber gezin işte sen.
Anne alıp ben şunu atmak istiyorum.
Hayır atma, o da gezsin seninle.
Hayır.
Ya orayı belki yuva yapmıştır. Belki tatili o onun. Evden çıkmış tek başına.
O zaman anne, bence onu bir ev kuralım.
Efendim. Tamam olur, ben seni bununla bir tur gezdireyim, ondan sonra ev kur ona.
Tamam.
Tamam mı?
Ama ben ona basmam vallahi.
Hadi bakalım, binebilecek misin? Dikkat et. Başlıyor yolculuğun. <laughs> Çuf çuf çuf. Gerçek bir tren gibi şu anda.
Niye geri gidiyorum ben?
<laughs> Bizim trenimiz böyle Rüya.
Öne gitmem gerekiyor mu?
Sadece geri gidebiliyor. Evet, şimdi ileride gidiyorsun. <laughs> Nasıl, keyifli mi yolculuğun?
Biraz tuhaf.
Tuhaf mı? Neresi tuhaf ya? Şeyler var ya, roller coaster'lar var ya şeyde anneciğim, hani böyle üç boyutlu falan şeyler var. Dur dur dur. Dur ben düşeceğim. <gasps> Hayvanımız hala iyi mi? İyi misin dostum? Sanırım bu iyi. Sen iyi misin?
Ben çok iyiyim ama biraz sarsın.
Ya, ben düşüyordum burada. <gasps> Ayağım takıldı, düşüyordum. Hadi devam edin.
Oh artık biraz sarsıntılı bir yol.
Görüşürüz. Çuf çuf çuf. Sarsıntılı bir yolculuk mu? Peki bir şey soracağım. Bir şey itiraf edeyim mi Rüya sana? Ben küçükken çok severdim el arabasıyla babamın beni taşımasını.
Şu sümük gitti sonra hep taşır.
Sümük değil o ya. Sülük, Leyle. Ya canım ölmüş mü o burada, ne yapmış böyle duruyor?
Bence uyuyor.
Sen en iyisi kalk ona bir ev yap. Tamam, ev yap.
Anne tamam. Oy.